Kenan Doğru.
Qualified
Carl ZEISS firmasını temsilen burada bulunuyorum.
Lecturer
Mikroskopi konusu üzerine sizlere kısaca bir insight anlamında kısa bir sunum yapacağım.
I can give you an insight about
Şimdi diyeceksiniz ki konumuz çelik, mikroskop ne alaka?
And let me explain
Şöyle çok kısa değineyim. Öncelikle İbrahim Bey'e çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sunumdu. Hep bir kelimeye değindi, tonaj konusuna değindi. Ve bu son 5 yıldır, yani 2015'ten bu yana çok haberlerde de görüyoruz. Katma değeri yüksek ürün diye geçiyor. Şimdi katma değeri yüksek ürünü üretememenin veya birçok parametresi vardır.
Talk about
İşte enerji kaynakları vardır, lokasyonunuz vesaire, devlet politikaları, teşvikler, birçok konu vardır.
incentive
Bunlardan bir tanesi de sizin göremediğiniz dünyada o şeyleri görünür hale getiren sistemleri kullanıp onu geliştirmenizle ilgili aslında diyebilirim kısacası.
is that you don't see
Şimdi tonajda şöyle bir örnek verirsek, biz genelde çok övünürüz, işte Türkiye 8.
and
sırada ama hocamız bahsetti, tutar bazında 16.
place and
sırada. Normalde şöyle söyleyeyim, ben 10. sırada olup tutar bazında 15 olmayı aslında yeğlerim.
SteelRadar
Çünkü demir çelik konusu aynı zamanda işte karbon emission konularını biliyorsunuz. Bu süreklilikle ilgili bir konu var. Normalde 1900 yıllarının gerisine gittiğinizde İngiltere'de 1875 yıllarında İngiltere dünya çeliğinin Sheffield şehrinde yüzde neredeyse 50'sini üretiyordu.
If you go back
Ben Sheffield'de 3 yıl yaşadım.
the
Bir tane demir çelik firması görmedim.
of
5-6 tane kalmış işte dövmeciler, forging company dediğim dövmeci şirketler vardı.
a little
Bundan dolayı mikroskopi aslında malzeme biliminde çok önem arz ediyor. Bununla ilgili sizlere kısaca bilgi vermek istedim.
Sheffield
Şöyle Carl ZEISS firmasını bilmeyenler için bir özet geçelim. Kuruluş 1846, dünyada ticari anlamda optik sistemleri, optik teknoloji, mikroskobu sektöre kazandıran ilk firma diyebiliriz. Daha sonra firma bünyesine Ernst Abbe denen bir bilim adamı katılıyor ve birçok inovasyonlara imza attığı için günümüzde de birçok formüllerini, inovasyonlarını kullanıyoruz. Firmanın ortağı oluyor ve yaklaşık 170 yıldan fazla bir süreçte Carl ZEISS firması günümüze kadar devam edip bir vakıf şirketi olarak şu an Almanya merkezi olarak üretimine devam etmektedir.
Foundation company and
Dünya çapında yaklaşık 30 bin üzeri çalışanımız var. Dünyada işte 100'den farklı lokasyonda bulunuyoruz. Örneğin Türkiye'de işte İstanbul merkezimiz, Bursa'da test eğitim merkezimiz var ve Ankara'da ofisimiz bulunuyor. 50 farklı ülkede satış ve servis şirketlerimiz bulunuyor. Türkiye bunlardan bir tanesi, SS olarak geçiyor. 2014 yılında Carl ZEISS Türkiye'ye geldi ve ondan geriye gittiğimizde 30 yıllık bir geçmişi var diyebilirim.
That it has a
Şimdi Carl ZEISS başlangıcı bu yolculuğa 1846'da başlangıcı optik sistemler olmasına rağmen günümüze kadar birçok şirketi satın almış, bünyesine katmış, yeni inovasyonlar yapmış ve birçok şirketler grubu diyebiliriz.
so
Bunlar işte 4 tane farklı şirketler grubu var. Şöyle örnek verelim. Siz Carl ZEISS mikroskobu hiç duymadıysanız işte bir gözlükçüye gittiğinizde Zeiss'in logosunu görebilirsiniz. Bu da örneğin Consumer Market, tüketici pazarları iş kolumuza giriyor. Ben bugünkü konuşmamı araştırma mikroskopları çözümleri iş grubumuz adı altında yapacağım.
Of
Şimdi çok kısa ilginç bir hikayeyle başlayalım. Yani araştırmanın, geliştirmenin önemiyle ilgili bir hikayeyle başlayacağım. Şimdi geçmiş ve bugün ve gelecekte bizi mikroskop olarak neler bekliyor? Bunlar anlamında sizlere kısaca bir insight aktarmaya çalışacağım. Şimdi geçmişe baktığımızda bu katma değeri yüksek konusunu ele alırsak, geçmişte çelik malzeme üretiliyor. İşte 1950'lere dayanıyor üretimi ve çelik malzemenin kullandığı yerler mevcut. İşte bunlar köprü yapımında, ev yapımında, yol yapımında vesaire. Ama günümüze baktığımızda bu çok değişkenlik gösteriyor. Artık uzay çağına neredeyse giriyoruz.
Today,
Mikroskopinin ve standartların çelik sanayisinde ilk önem kazanması 1875 yılında Avusturya'da bir tren kazası meydana geliyor. Biliyorsunuz tren raylar, işte çelikten raylar üzerinde hareket ediyor ve tekerleği çelik malzeme. Ve o zamanlar ki tabii ki çeliğin teknik özelliklerine baktığımızda o zamanlar çelik malzeme daha kırılgan ve daha gevrek bir özelliğe sahip. Yani günümüz çeliğiyle karşılaştırdığımızda. Ve devamlı hareket halinde olduğu için yüklenen yükler vasıtasıyla bir şekilde bir kırılma meydana geliyor. O zamanlar August Buehler denen bir öncü bu konuyu araştırmaya başlıyor ve bu konu hakkındaki sebebi, kök sebebini bulmaya çalışıyor. Ve şöyle bir sonuçla karşılaşıyorlar mikroskobik araştırma sonucu. Bu tekerleğin, yani şekil fiziksel olarak kocaman bir tekerleğin gözle göremediğimiz mikro dünyadaki bir inklüzyondan kaynaklandığının sonucuna varıyor. Ve o zamanlar artık bu ASM handbookları vesaire standartları bilirsiniz. Bunun önemi anlaşılıyor ve artık bir standart getirilmeye başlıyor diyebiliriz.
Standards. Become more important and they become standards, ASM.
Şimdi bugüne baktığımızda çelik malzemesinin kullanımı çok farklı yerlerde kullanılabiliyor. Yani katma değeri yüksek çelik artık çok önem arz ediyor. Şimdi normalde bir inşaat çeliği düşünün, bir filmaşin malzeme düşünün veya bir uzay sanayinde bir işte uçak motorunda jet türbünün bıçağını düşünün. Bunlar çok farklı teknolojiler gerektiriyor. Bazılarında araştırma geliştirmeyi çok önemli yapmanız gerekiyor. Bazılarında sadece mass production yapmanız gerekebilir. Bu anlamda Carl ZEISS çelik sanayisine ne sunuyor derseniz, bildiğimiz üzere 170 yıllık bir geçmiş var. Ürün portföyüsü çok geniş. İşte en basic bir stereo mikroskoptan en top işte nanometrenin altına kadar ineceğiniz ölçekte inceleme yapabileceğiniz helyum iyon mikroskopuna kadar bir çözüm sektörde sunabiliyoruz. Biraz daha bu konuyu açarsak bunlar ne anlama geliyor dersek, işte biz malzemede araştırma geliştirme yaparken görüntüler alıp yorumluyoruz, ölçümler gerçekleştiriyoruz. Belli bir bölgede gözle göremediğimiz çok küçük nano scale'de bir ölçekli bir bölgede biz EDS, kimyasal elementsel analizler gerçekleştirebiliyoruz. Malzeme yüzeyinde pürüzlük ölçmek istersek işte 1 nanometre çözünürlüklü bir sistemle nanometrik seviyede dağları, tepeleri, vadileri görünür hale getirebiliyoruz diyebiliriz özetle.
Şimdi şöyle bir örnek verelim. Biz gerçek anlamda bir araştırma, geliştirmeyi önemsiyorsak, bunu gerçek anlamda bilimsel olarak bir malzeme bilimi anlamında bunu yapmak istiyorsak, çelik sektöründe kullanılan birçok sistemler mevcut. Bunlar isim olarak mikroskop olarak geçiyor. Fakat alt segment olarak işte stereo mikroskop, optik, konfokal, elektron, X-ray sistemleri gibi değişebiliyor. Hepsi çok uzun yıllar sonucu Ar-Ge'si yapılmış, geliştirilmiş sistemler, teknolojik cihazlar diyebiliriz. Şimdi bir jet türbünü düşünün. Burada biliyorsunuzdur ki paslanmaz çelik kullanılıyor ve katma değeri yüksek paslanmaz çelik.
Stainless steel is used,
Şimdi ölçek skalamızı daha önce de göstermiştik. Biz 1 mikrondan başlıyoruz. Nanometre ve nanometrenin altına kadar gidebiliyoruz mikroskopide. Ve o görmediğimiz nano dünyadaki değişiklikleri yaptığımız için bizim normal fiziksel olarak kullandığımız sistemdeki özellikler değişiyor aslında. Örneğin jet türbünde işte termal şoka dayanıklı olması gerekiyor. Bu yine bizim göremediğimiz o nano dünyayla ilişkili diyebiliriz. Şimdi bir jet türbün bıçağını düşünün. Kırılmış, parçalanmış ve bunun kök sebebini bulmak istiyoruz. Burada çözüm olarak örneğin stereo mikroskopla inceleme gerçekleştirebiliyorsunuz. Veya biz bir malzemeyi kesmeden malzemenin içindeki porosite oranını görmek istiyoruz. Burada ne yapıyoruz? X-ray sistemleri kullanıp X-ray ışık kaynağıyla ne yapıyoruz? Yine malzemenin içine zarar vermeden non-destructive olarak malzemenin içerisindeki özellikleri görebiliyoruz. Bir diğer konu klasik demir çeliğin olmazsa olmazı. İşte malzemede optik mikroskoplar kullanıp kirlilik analizi gerçekleştiriyoruz. Faz analizi yapılıyor, tane boyutu gibi diyebiliriz. Bir diğer konu bizim pazarda şu an, yani Türkiye pazarı olarak çok fazla bilinmiyor. Normalde bizim pazarda genelde tactile measurement yöntemleri kullanılır. İşte bir çelik levha ürettiniz. Onun pürüzlüğünü ölçmek isterseniz işte probe yöntemiyle pürüzlüğünü ölçüyorsunuz. Artık teknoloji öyle bir yere geldi ki şöyle, biz bunu nanometrik seviyede ölçebiliyoruz. Örneğin malzeme üzerindeki eğer friction, pürüzlük değerleri çok önemliyse bunu ölçüp ve ISO standartında raporlayabiliyoruz diyebilirim. Bir diğer konu, ben çok yüksek alaşımlı özel bir malzeme üretiyorum diyelim. Benim ilk gösterdiğim X-ray sistemindeki çözünürlüğüm 700 nanometreydi. Ben daha düşük nanometrelerde çok küçük yerlere fokus olup oradaki kimyasal analizleri anlayabilirim. Oradaki porosite kaynaklarını, oranlarını, faz oranlarını görebilirim. Şimdi Carl ZEISS yolculuğuna ışık mikroskobuyla başlamış. Kaynağımız ışık. Biliyorsunuz ışık kaynağı, ışık demetleri dalga boyu olarak 400'e 7 nanometre, 700 nanometre arası değişir. Burada biz çözünürlük olarak çözüm alamadığımızda 1900'lü yıllardan sonra elektron mikroskobu denen bir inovasyon getirmişler, kazandırmışlar pazara. Burada ise siz kaynak olarak ışık demetleri kullanmıyorsunuz, elektronları kullanıyorsunuz ve nanometrik seviyede çözünürlük elde ediyorsunuz. Ve şurada bir resim var, işte çelikteki compound bir inklüzyon. Normalde çelik malzemede bir numune aldık. İçerisindeki 10.000 tane inklüzyon içerisinde sadece bir tanesi üzerine EDS kimyasal analiz yapabiliyorsunuz. Bu da şöyle bir önem arz ediyor. Siz araştırma ve geliştirme yapmak istiyorsanız vakanın sebebini bulmanız lazım. Bu da buna aslında yardımcı olabiliyor diyebiliriz.
Bir diğeri şu an günümüzde biraz trend oldu ve gelecekte aslında bu tarz testler bizi bekliyor.
Innovation one of the trends today.
Fake kanlı, çok yüksek çözünürlüklü elektron mikroskobu içerisinde in situ testleri yapıyoruz.
High resolution microscope, we can test, for example, we do tensile
Örneğin çelik malzemenin çekme deneyini gerçekleştiriyorsunuz. Bunu elektron mikroskobu içerisinde yapıyorsunuz ve çok küçük bir yere fokus olup oradaki tanelerin yönlenmesini, davranışlarını inceleyip sebebini daha bilimsel bir tabana oturtabiliyorsunuz diyebilirim.
and we do that in electron microscope. You, for example, focus on an area and you see the behavior of the particles and their behaviors, and you can base on the
Bir diğeri yine demir çelik sektöründe özellikle çelik anlamda, katma değeri yüksek çelik anlamında kullanılan bir sistem FIB-SEM sistemleri.
They are sector in terms of WFC.
Bu da şu oluyor.
They have SEM systems.
Siz malzemeyi işte çok küçük bir ölçekte, sub mikron ölçeğinde malzemeyi 12 saat, 24 saat uzun bir süre tıraşlayıp 3 boyutlu EDS analizini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani kimyasal elementsel olarak segregasyon nerede gelişti, nerede farklılıklar var, heterojenite var mı, homojen bir yapı mı?
And three-dimensional
Bunları aslında çok rahatlıkla inceleyebiliyorsunuz.
This you can see
Ve teknoloji burada durmamış. Aslında günümüz teknolojisi bundan sonra nereye gider bilmiyorum.
start there.
Siz nanometre altına inmek isterseniz kaynağımız elektron değil de iyon kaynakları kullanıp nanometre altındaki artık atomları neredeyse görebiliyorsunuz mikroskopide.
If you want to below you can use ions. And if you want to see the atoms,
Ve Carl ZEISS böyle şöyle bir teknoloji sunuyor. Siz bu sistemleri kullandınız ve sistemler arası korelasyon yapabiliyorsunuz.
they correlate between systems.
Sunumun en sonunda bilindik bir örnek vermeye çalışacağım.
I'm going to give an example
Şimdi biraz daha ilişkilendirirsek bir entegre sistem düşünün. Mikroskopi burada nerede yer alıyor dersek.
and microscope
Aslında mikroskopi buraya gelmeden madenlerden başlıyor.
So it starts at the mine, the ore that you and ore
Elde ettiğiniz cevherin işte mineralojik verimlilik değerinden başlıyor. Bir entegre tesisi düşünsek de işte kok kömürünün verimlilik oranını mikroskobiyle hesaplayabiliyorsunuz.
so you can calculate the efficiency of the coal
Bununla ilgili özel yazılımlar, donanımlar mevcut. Veya işte prosesin ortasında çeliğim temiz mi, kirli mi bunu mikroskobiyle inceleyebiliyorsunuz.
or the process you
Veya nihai ürün elde ettiğinizde yine mikroskobi yardımıyla son ürünün kalitesini kontrol edebiliyorsunuz.
we can also see the good quality
Konu burada bitmiyor. Ürünü ürettiniz. Ürün daha sonra bir ortamda kullanılırken kırıldı diyelim.
and microscopy.
Vakanın sebebini bulmak için yine mikroskobi kullanılıyor diyebiliriz.
The product is broken,
Şimdi geçmişe baktığımızda 1850'lerde bu teknoloji başlıyor dedik.
and you can
O zaman malzeme bilimi çok farklı bir yerdeydi. Şu an çok farklı bir yerde.
and
Şimdi standart bir çatlak analizi, işte korozyon, yüzey analizi dışında artık tanelerin yönlenmesi, lattice defektler, tane sınırlarındaki kalıntılar vesaire birçok konuları aslında mikroskobiyle inceleyebiliyoruz.
big and beyond cracking analysis, we can see the gaps. So we can see
Burada benim çelik sektörüne şöyle bir, hani mikroskobide yaklaşık 7 yıldır çalışıyorum.
the
Şöyle bir önerim olabilir. Bizim pazara baktığımızda çelik sektörü genellikle mikroskobide çözüm ararken o gün için çözüm arıyor.
and like
Örneğin çeliğin temiz olmasını istiyorsa o gün temizlik analizi yapan bir sistem istiyor. Aslında bu gibi teknolojik sistemlerin planlamasını, alımını yaparken geleceğe yönelik plan yapmak gerekiyor.
steel,
Örneğin önümüzdeki bir 10 yıl sonra çelik sektörünü neler bekliyor?
you have to plan decade or so,
Sizin aldığınız sistem buna göre upgrade edilebilir mi? Buna uygun mudur gibi bu analizleri yapmak gerekiyor.
the sector.
Örnek verirsek biz mikroskobide birçok Özelliklere bakıyoruz.
System analysis
Örneğin faz analizi yaparken bir optik mikroskop seçebiliriz.
Phase analysis, optical microscope, or if you want to do 3D scale microscopy resolution, the using can use SEM technology.
Veya biz malzemede nano mertebede tıraşlamalar yapıp o bölgede 3 boyutlu elementsel dağılım görmek istiyoruz diyelim. O zaman da FIB-SEM seçmemiz söz konusu. Artık günümüzde bu arabalarda, bu demir çelik üretiminde de bile bu şekilde dijitalleşme artık çok önem kazandı.
Using scale, digitalization
Yani mikroskobi geliştirme olarak bir yere kadar geliştirdik. Artık donanım olarak değişmeyecek bence. Bundan sonra yazılım ve donanım arasındaki verimlilik aslında söz konusu. Bir şeyi ne kadar doğru yapıyorsunuz? Bir lisansı varsa lisansına, işte standartına uygun ne kadar doğru yapıyorsunuz? Burada yazılımlar devreye giriyor. Geçmişe döndüğümüzde 80'lerde çalışmış, yani kalitede bulunmuş bütün üstadlar bilir demir çelik sektöründe hep bir karşılaştırma tablosuyla çalışırsınız. Ama artık o devir bitti. Her şey dijital olarak çok daha net çözümler sunabiliyor size diyebiliriz. Bir diğeri donanımsal gereçler. Bir sistem aldığınızda donanım olarak neler ihtiyaç duyuyorsunuz? Bu reçeteyi baştan yazarsanız uzun süreçte, 10-15 yıllık süreçte herhangi bir ihtiyaç duymazsınız diyebilirim. Çok kısa uzatmayalım. Genelde sunumlarım benim 2 saattir. Demir çelik sektörüyle çok workshop yaparım. İlk kez 20 dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Biraz hızlanacağım. Şöyle, çeliklerde temizlik konusu çok pazarda bildiğimiz uygulama. Burada elektron ve optik mikroskoplar kullanması söz konusu. Bir diğeri klasik metalografik işlemler. Yani bunu yapmazsanız zaten çeliği ürettiğinizde ne ürettiğinizi bilemezsiniz. İşte buradaki faz analizleri, tane boyutu dağılımı gibi birçok analizler gerçekleştiriyorsunuz. Bir diğeri çok bizim pazarda bilinmiyor dedim. Konfokal mikroskopi ile yüzeydeki topografiyi nanometrik seviyede ölçebiliyorsunuz. Son olarak da ürünü üretim esnasında veya kullanım esnasında üründe sorun meydana geldi. Örneğin şuradaki motorda işte bir arıza meydana gelmiş. Bunun sebebini bulmak için yine mikroskopiden faydalanabiliyoruz.
You can use microscopy to go down
Şimdi gelecekte bizleri neler bekliyor? Bu anlamda mikroskopi anlamında Carl Zeiss'in son 1-2 yılda yaptığı birkaç yeniliklerden sizlere bahsedeceğim. Şimdi normalde ne dedik? Dijitalleşme çağına giriyoruz. Artık donanımlar bir yerde kalıyor ve dijitalleşmeler artık öne geçiyor. İşte birçok yazılım, birçok modül var bu sektörde kullanılan. Bunların bazıları standartlara tabi yapılıyor. Bazıları testleri yapmak için kullanılıyor. Herhangi bir standarta tabi değil. Birçok proseste kullanıyorsunuz. Giriş çıkış kalite kontrol, işte ara proses veya failure analiz gibi böyle birçok alanda kullanabiliyorsunuz ve sadece demir çelik sektörünü de ilgilendirmiyor. Örneğin ben bir çelik firmasıyım. Katma değeri yüksek ürün ürettim. Savunma sanayine sattım. Savunma sanayinin ürünü alırken tekrar bir giriş kalite kontrolünü gerçekleştiriyor. Onun için sektörler sadece demir çelikle de sınırlı değil.
So it's not limited to steel sector.
Şimdi birkaç konudan bahsedelim. Örneğin çelik sektöründe faz analizi olmazsa olmaz bir şeydir. Ürettiğiniz ürün içerisinde örneğin östenitik çelikte fazların dağılımları yüzde nedir? İşte bu dağılımlar arasındaki mikronsal dağılım oranları nedir? Bir araştırma yapıyorsanız veya kalite kontrolü yapıyorsanız bunlar sizin için önem arz eden konular.
Carl ZEISS örneğin son yılda bir yapay zeka veri tabanlı çalışan bir yazılım geliştirdi.
We developed a program AI and phase analysis, then you do it the second time,
IntelliSense denen bir yazılım. Örneğin siz çelik malzemenizde faz analizi yaptığınızda bunu ikinci kez yaptığınızda sistem artık üçüncü kez de bunu öğrenmiş oluyor ve daha iyi yapıyor. Her seferinde bunu kendisi geliştiriyor, kendisi anlayabiliyor.
the system better and better, learns.
Parametre olarak ışık mikroskoplarında örneğin piksellerle çalışırsınız.
And parameters, AI value measures based the pixels
Yani ekrandaki pikselin gray value değerlerine göre çalışırsınız. Burada teknoloji çok farklı. 25 tane farklı parametreye bakıyor. Burada onlara değinemeyeceğim.
and this AI system
Ve size akıllı yapay zeka sizin testinizi sizin için aslında gerçekleştirebiliyor.
AI system does
Bir diğeri artık sistemler arası korelasyon çok önemli.
parallel the inter-system correlation Let's say I analyze 10,000 inclusions analysis.
Örneğin ben 10.000 tane inklüzyon analizi yaptım. 10.000 tane inklüzyon saydım. 10.000 inklüzyon foreign particle arasında bir tanesini incelemek istiyorum. Şimdi normalde bunu sadece elektron mikroskopla yapabiliyorsunuz. Bu numuneyi elektron mikroskobu altına koyup bu inklüzyonu bulmak isterseniz ya bulamıyorsunuz ya da bir 6-7 saat harcıyorsunuz.
Normally, you can You can study, you might spend 6 to 7 hours, but with this new software, you can do this in seconds.
ZenConnect denen bir yazılım sayesinde siz bunu saniyeler içerisinde gerçekleştiriyorsunuz aslında. Bir diğeri GXP, bunu hiç duymamış olabilirsiniz. Good X Practice olarak anlamı geçiyor.
Another one is GXP, Good Practice.
Bu şu an ilaç sanayinde artık bir zorunluluk haline geldi yavaş yavaş.
And in pharmaceutical tests they are in Germany
Ve Almanya toplantılarımızda görüyoruz ki bu demir çelik sektöründe önümüzdeki 10 yılda bir zorunluluk haline gelecek, bir standart haline gelecek. Örneğin çeliğin temiz diyorsunuz, işte bir operatör, bir kalite mühendisiniz bunu test edip ve raporunu sunuyor. Yönetim de onaylıyor ve çeliğin temizlik oranının raporu çıkmış oluyor. Bu testleri yaparken GXP bütün adımları kaydediyor. Siz bunları değiştiremiyorsunuz. Yani operatör orada herhangi bir spekülasyon yapamıyor. Ve bu bir denetime açık bir şekilde oluyor. Ve bu da aslında çelik sanayinde ileride gelecek uygulamalardan bir tanesi olacak diyebilirim. Ve bu da şeyin önüne geçmek için yaptığınız testlerin doğruluğunu aslında bir şekilde ispatı diyebiliriz. Bir diğeri Data Storage, Zen Data Storage denen bir modül geliştirdik. Bu da yine son 2000 senesinde, 2020 senesinde çıkmış bir modül. Şöyle düşünün, bir çelik fabrikasısınız. Türkiye'de fabrikanız var, Fas'ta var, Romanya'da var. Buna benzer örnekler de piyasada aslında var. Her birimin kendi Ar-Ge birimi var ve bir çalışma yapıyor. Ve bu çalışmaları sadece tek bir havuzda toparlayabiliyorsunuz. Yani Fas'taki mühendis Ar-Ge yapıyorsa işte Türkiye'deki mühendis neler yapmış onu alıp o raw datayı işleyebilir veya onu alıp inceleyebilir diyebiliriz. Bir diğeri biz testleri online platforma taşıdık. Sizler de appier.com işte sitesine girip inceleyebilirsiniz. Testlerinizi oradaki online platformdan gerçekleştirebiliyorsunuz. Veya çok önemli, çok farklı bir uygulamanız varsa müşteriye yönelik bir yazılımlar, kodlamalar yapılabiliyor diyebilirim. Son olarak da korelasyon mikroskobu. Şu an son 5 yılda bayağı bir hareketlilik başladı Türkiye'de. Kullanılan bir sistem. Şu an halihazırda kullanan firmalar var. Şöyle özetleyelim. Çeliğinizdeki kirlilik oranını hesaplıyorsunuz. Şimdiye kadar klasik optik sistemler kullanılıyordu. Yani ne yapıyor sistem? Şurada gördüğünüz işte mikroskop resmi. Çoklu tarama yapıp buradaki işte inklüzyonların kontrast değerlerine bakıyor, aspect ratio değerlerine bakıyor, kırılma davranışına bakıyor ve bir test sonucu sizlere sunuyor.
Burada inklüzyon kimyasal ve elementsel yapısı ile ilgili bir bilgi sizlere sağlamıyor. Şöyle örnek verelim. İşte şurada optik mikroskopumuzda bir tutucu var. İnklüzyon numunesini koyduk. Taramamızı yaptık. Şurada gördüğünüz bir bileşik inklüzyon ve istenmeyen oversize inklüzyon grubuna giriyor. Ben 10.000 tane inklüzyon arasında sadece bir tanesini alıp onu incelemek istiyorum ve kök sebebini bulmak istiyorum diyelim. Ne yapıyoruz? Region of Interest dediğimiz yazılımda ilgi alanımızı seçiyoruz. Daha sonra tutucumuzu alıp elektron mikroskopuna transfer ediyoruz ve elektron mikroskobu bunu saniyeler içerisinde bulup çiçek DDS analizini gerçekleştirebiliyor. Normalde bir şeyin kök sebebini bulmak isterseniz, eğer bunu yapmazsanız, sadece inklüzyon analizini optik sistemde kısıtlı bırakırsanız aslında sebebini bir şekilde sebebine ulaşamıyorsunuz diyebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biraz kısa tutmaya çalıştım.
Çok sağ olun.
<laughs>
Alkışlayalım. Yine de bir hatıra. Çok teşekkür ederim.
Tabii.
Gerçekten Kenan Bey çok önemli, güzel bir sunum yaptı.
Teşekkür.
Özellikle bu uzaktaki İskenderun'daki demir çelik fabrikaları, oradaki Ar-Ge esprilerini paylaşmak isterim. Hani gelmek isteyip de gelemeyenler.
Tabii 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 tabii.
Çünkü çok yeni konular.
Hı.
Bu hatta savunma sanayide de kullanılacak anladığım kadarıyla.
Tabii ki aynen.
Biz işte Ankara'da planladık ama pandemi arttı. Belki Antalya'ya taşıyacağız bu ay sonu. Onu da haber veririz. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sunumdu.
Memnuniyetle, sıkıntı yok, paylaşırız.
Şöyle de bir fotoğraf çektirelim.